Hoca hakkı mühim. Üç türlü babadan en önemlisi hocası olan ahiret saadetini bahşeden babasıymış ki hoca hakkı hiçbir şekilde ödenemez buyuruluyor. Onun için gece gündüz unutmayıp devamlı onların hakkını ödeyebilmek için, gerçi ödenemez de, yani onları unutmayıp onlara daima bir şeyler okuyup göndermemiz lazım ki bir nebze haklarını yerine getirebilmek. Hoca hakkı mühim. Buyurdular ki eğer kendileri davet etmeseydi, küçük efendi ben seni sevdim, evimiz yukarıda mezarların arasındadır, eve de gel sohbet ederiz demeseydi, kendileri davet etmeseydi gidemezdim. Kendileri davet ettiği için rahatlıkla gittim. Öğrendiğim her şeyi Efendi Hazretlerinden öğrendim buyurdular. Çünkü babamın okuma yazması yoktu. Bize onun için pek bir şey öğretemedi. Fakat öğrenebilmemiz için çok uğraştı. Hani ilk mektepte bile tatil aylarında Kalenderhane gibi, Hakim Kutbuddin gibi, sonra Ebu Suud Din Mektebi gibi yerlere de gönderip oralarda da ayrıca hususi yetişmesini temin edermiş. Daha ilk mektepte Kur'an-ı Kerim'i hatmetmişler. Yani babası evet muhacirlikle geçmiş vakti. doksan üç harbinde düşman arkadan kovalamış, devamlı kaçmışlar. Ömürleri muhacirlikle geçmiş, düşman kovalamış, onlar kaçmış. O şekilde İstanbul'a kadar gelmişler. Onun için okuma yazması da yoktu. Kendisi bize bir şey öğretemedi ama öğrenebilmemiz için çok uğraştı. Öğrendiğim her şeyi de Efendi Hazretlerinden öğrendim. Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinde devamlı bulunmakla öğrendim her şeyi. Efendi Hazretlerinden en mühim öğrendiğim şey de kim sevilir, kim sevilmez. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır. Bunu öğrendim buyurdular. Efendi Hazretlerinden en mühim bunu öğrendim. Buyurmuşlardı ki işte böyle isteyen herkese verir. İnna fetahna leke suresinin son ayet-i kerimesinde isteyen herkese veririm, istemeyenlerin içinden de seçtiğime veririm buyuruluyor ya. İşte ben istedim de verdim. Allah Teala ben istedim, dua ettim. Hani Kadir Gecesi uyuyamadım buyuruyorlar. Bahçeye çıktım, Eyüp Sultan'a karşı dua ettim. İstedim, istedim de verdi Allah Teala. Yani isteyen herkese veririm buyuruluyor. İşte ben istedim, dua ettim. Allah Teala bana Efendi Hazretlerini verdi. Ben istedim, öyle kavuştum. Allah Teala benim zahir babamı aldı ama hakiki baba verdi karşılığında. Yani Efendi Hazretlerini verdi. Babam vefat etti lise son sınıftayken ama ondan hemen kısa bir zaman sonra da Efendi Hazretleri'ni tanıdım. Zahir babamı Allah Teala aldı fakat hakiki babamı verdi buyurdular. Efendi Hazretlerine babam vefat ettikten sonra kavuştum.
Abdülhakim Efendi Hazretleri bir görüşte yani seni sevdim buyuruyor buyurdular. Bir evliyanın, bir Allah adamının seni sevdim demesi için, onun iltifatına kavuşmak için senelerce hizmet edilir. Öyle rastgele seni sevdim demek de olmuyor. Evliyanın sevgisine, teveccühüne kavuşmak için, kalbine girmek için senelerce hizmet edilir. Evliyanın teveccühüne kavuşmak, kalbine girmek kolay bir şey değil. Senelerce hizmet edilir. Kalbine girilir, gözüne girilir, iltifatına öyle kavuşulur. kırk sene, elli sene hizmet ettikten sonra bu ele geçer. Biz hizmet etmeden imtihansız kabul edildik. Daha ilk görüşte seni sevdim diyor ve evine davet ediyor. Hem davet var hem de sevmek var. İmtihansız kabul edildik. Hatta bir de böyle İmam Rabbani Hazretleri var. İmtihansız kabul edilen. Bu yola zahmetsiz ve imtihansız kabul edildim buyurmuşlardı. Yani büyüklerin bir iltifatla kavuşmak için senelerce hizmet edilir. Hizmet etmeden iltifata kavuşmak da hususi bir nasip meselesi, hususi bir ihsan, hususi bir iltifata kavuşmak oluyor. Allah Teala'nın bir velisi davet ediyor. Ne büyük nimettir. Ne büyük mazhariyettir ki Allah Teala'nın bir veli kulu seni sevdim diyor ve davet ediyor. Tabii hemen gittim. Elhamdülillah gittim buyurdular. Davet etmeseydi gidemezdim. Kendisinin davet etmesinden cesaret alıp da gittim. Kendisi davet etmeseydi gidemezdim. Mübarekler buyurmuşlardı ki inde zikri salihin tenzili rahme. Yani salihlerin, evliyanın anıldığı yere rahmeti ilahi yağar. Onun için hep Efendi Hazretleri'ni anlatırlardı. İmam Rabbani Hazretleri'ni anlatırlardı. Mevlana Halit Hazretleri'ni anlatırlardı. Yani evliyanın hallerini, büyüklüklerini, sözlerini, yaşayışlarını anlatırlardı. Hatta Efendi Hazretleri'nin nasıl yemek yediklerini, nasıl çay içtiklerini anlatırlardı. Çünkü inde zikri salihin tenzili rahmet buyuruyorlar. Allah adamlarının anıldığı yere, bahsedildiği yere rahmeti ilahi yağar. Buraya rahmeti ilahi yağsın diye onların isminden bahsediyorum buyuruyorlardı. Hatta kitap okumanın, ilim öğrenmenin üzerinde çok dururlardı. Bir gün hatta İhlas Motor'a gelmişlerdi ve doksan dört senesiydi. Orada bahçede bir saat kadar sohbet oldu. Orada da buyurmuşlardı ki bütün arkadaşlarımız müsait zamanlarında toplansınlar, kitap okusunlar. Kitap okumak şarttır. İlim öğrenmek şarttır. İlim öğreneceğiz. Çünkü İslamiyet'in en büyük düşmanı cehalettir buyuruyorlardı. En büyük düşman, yani İslamiyet'in en büyük düşmanı cehalettir. Kitap okuyacağız ve ilim öğreneceğiz buyuruyorlar. Kitap okumak şarttır. Müsait zamanlarınızda bir araya toplanın, kitap okuyun. Hatta herkes evinde tabii ki okuyacak ama bir araya toplanıp da kitap okumanın da üzerinde duruyorlardı. Müsait zamanlarınızda toplanın, kitap okuyun.
Buyuruyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyuruyor. Hadis-i şeriftir bu buyuruyorlar. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. Hatta bir hadis-i şerifte de talebil ilmi farizatün ala külli müslümen ve müslümetin. Yani erkek olsun kadın olsun ilim öğrenmek bütün Müslümanlara farzdır buyuruluyor. Bütün Müslümanlara ilim öğrenmek farzdır. Yani kadın erkek ayrımı da yok ilim öğrenmek için. Talebül ilmi farizatün ala külli müslimin ve müslimetin. Yani kadın erkek herkese farzdır. yedi yaşından beri kitap okuyorum. Kitap okumadan da duramıyorum. Fakat hala kitap okuyorum. Fakat ben her şeyi Efendi Hazretlerinden öğrendim. Öyleyse <laughs> niye çok kitap okudum? Kitapları yazarken ben bunları Efendi Hazretlerinden duymuştum. Efendi Hazretlerinden bunları zaten öğrenmiştim diye yazamazdım. Onların vesikasını bildirmem lazım. İnandırmak için, anlatmak için vesika bildirmem lazım buyurdular. Efendi Hazretlerinden öğrendiklerimin vesikasını yazmak için kitap okudum hep. Fakat çok kitap okudum ama şu kanaate vardım ki bir mürşid-i kamil görmeden rastgele kitap okuyan mutlaka sapıtır. Çünkü her kitapta farklı yazıyor. O kitap öyle diyor, bu kitap böyle diyor. Hepsi farklı şeyler yazıyor. Rastgele kitap okuyan sapıtır buyurdular. Fakat bir mürşid-i kamil görmüşse, bir mürşid-i kamilden öğrenmişse onun imanı sağlam kalır, o sapıtmaz buyurdular. Dolayısıyla mürşid-i kamil görünce ne okursa okusun doğruyu eğriyi bilmiş oluyor. Okuduklarını önceki bildikleriyle tartmış oluyor. Yani öğrendiklerini bu doğrudur diye öğrenmiyor insan o zaman. Bir mürşid-i kamil görmüşse mürşid-i kamilden öğrendiği zaten belli şeyler var. Okuduklarını o doğru bildikleriyle mukayese ederek, kıyaslayarak okumuş oluyor. Onun için sapıtmamış oluyor. Yoksa rastgele kitap okursa, bir mürşid-i kamil görmeden okursa o kişi sapıtır buyurmuşlardı. Hatta sık sık buyuruyorlardı ki bizim kitaplarımız çok kıymetlidir. Şimdi bunu duyanlar da diyecekler ki ama da kendi kitaplarını methediyor diyecekler. Fakat bizim kitaplarımız neden kıymetlidir? O kadar mütevazilerdi ki, çünkü bana ait bir kelime yok mu bizim kitaplarımızda? Hep büyüklerin, mürşid-i kamillerin sözleri, hep alimlerin, evliyaların sözleri bana ait yok. Hatta o kadar mütevazi idiler ki kendi sözlerini cam parçası kabul edip pırlantanın yanında cam parçasının işini buyuruyorlardı. Onun için biz pırlantanın içine cam parçasını karıştırmıyoruz.
Büyüklerin sözleri, büyüklerin yazıları bizim yazdıklarımız. Hep büyüklerden naklettik. Alimlerin, evliyaların sözlerini naklediyoruz. Onun için kıymetli. Bize ait yazı olmadığı için kıymetli diyoruz buyurmuşlardı. Gerçi kendileri de o büyüklerden olduğu halde kendilerini büyük görmeyip bize ait değil, hep eski büyüklerin yazdığı kitaplardan nakildir. O büyüklerden naklettiğimiz için, o büyüklerin yazıları, sözleri olduğu için kıymetli bizim kitaplarımız. Efendi Hazretleri bize hangi kitabı tavsiye etmişse, hangi kitabı anlatmışsa hep o kitapları aldık, o kitaplardan tercüme ettik, o kitaplardan faydalanıp onlara göre yazdık kitapları. İşte bizim kitaplarımız da onun için hep kıymetli yazılar var. O büyüklerin yazılarıdır. Çünkü alim kafadan söyleyen değil, kitaptan söyleyendir. Çünkü Efendi Hazretleri vaaza çıkacağı zaman hep kitapları karıştırırdı, not alırdı, ona göre anlatırdı. Mekki Efendi'nin de önünde daima üç beş tane kitap olurdu. O kitaplardan anlatırdı. Çünkü alim kitaptan söyleyendir. Biz de o büyüklerin, alimlerin kitaplarından hazırlayıp yazdık. Kendimizden bir şey koymadık.